İyi günler. 7 Ekim 2021 İstanbul Avcılar'dan Xtrail aracımız geldi. Cam modülü, ayna modülü, sunroof ve alarm OBD cihazımızın montajını yaptık. Şu an gördüğünüz gibi aracımızın 4 camı açık. Siz de aracın içerisindeki güneşten gördüğünüz gibi araca binmeden sunroofumuzu açtık. Camlarımızı açmıştık havalanması için. Evet. Şu an aracımızın perdesi açıldı. İkinci bir enerjiyle birlikte de evet gördüğünüz gibi cam tavanımız açılıyor. Araca binmeden biz istediğimiz gibi camları, sunroof'u açabiliyoruz. Evet, şu an sunroof ve 4 cam açık. Tabii ki aynamız da açık ve kapımız da açık. Kapıyı kilitlediğimiz anda alarm sistemi devreye girdi ve bir kornayla bize ikaz verdi. Gördüğünüz gibi sunroofumuz kapandı. Arka cam, ön iki cam, aynalar kapandı, kapı kilitlendi ve şimdi gördüğünüz gibi içerisi gölgeleniyor ve alttaki perdemiz de kapanıyor. Biz araçtan indiğimizde kapıyı kilitlediğimiz andan itibaren camlar, aynalar, sunroof ve kapı hepsi otomatik olarak kilitleniyor. Alarm modülüyle aracımız güvende oluyor ve şu an gördüğünüz gibi biz uzaktan araca baktığımızda aynalar kapalı ise zaten diyoruz ki bizim aracımızın camları da kapalı, kapıları da kilitli. Aracımızı açmamızla birlikte iki kornayla bize bir ikaz veriyor. Şu an aynalarımız açıldı, camlarımız açılıyor, aracın sunroof perdesi açılıyor ve ikinci bir enerjiyle yaklaşık bir 10 saniye sonra cam tavanımız, sunroofumuz da evet gördüğünüz gibi şu an sunroofumuz açıldı ve biz araca biniyoruz. Aracımızın içi serinlemiş oluyor ve biz yolumuza devam ediyoruz. Şu an aracımızı çalıştırdık. Evet, gördüğünüz gibi bu araçlarda sadece şoför camı tek dokunuşla açılıp kapanırken şu an gördüğünüz gibi diğer camları da tek dokunuşla açıp kapatabiliyoruz. Bu da cihazın bize verdiği bir özellik. Evet, şu an biz aracımızın kapılarını kilitleyeceğiz. Bu sefer kapı kolundaki düğmeden kapatıyoruz. Evet, şu an kapı kolundaki düğmeden kapattık. Cam tavan ve diğer bütün camlar kapanıyor. Evet, gördüğünüz gibi biz şu an camların birer parmak aralık kalmasını göstereceğiz. Evet, şu an sunroof perdemizde içerideki gölgeden görebiliyorum. Son işlemini yapıyor. Onu bekleyelim. İşlemi yarım kalmasın. Evet, şu an sunroof da kapandı. Ve biz kumandadan aç, kapa, aç, kapa yaptığımızda Evet, gördüğünüz gibi camlar bir parmak aralı havalandırma modunda ve kapımız kilitli. Bunu bir kere daha gösterelim. Evet, şu an camlar, evet gördüğünüz gibi ikinci bir parmak aralık ve kapılar kilitli. Ve biz kapama tuşuna bastığımızda tekrardan açık olan camları otomatikman kapatmış oluyoruz. Araca binmeden sadece camları açmak istiyorsak şu an gördüğünüz gibi sadece camları açtık. Sunroof'un açılmasına gerek yok dedik. Alarm OBD cihazında kapıyı açtığımızda sol tarafın sinyali yanar. Bu tarafı açtıysak 5 kere veya sağ kapıyı açtıysak sağ tarafın sinyalleri komple 5 kere yanar. 20 kilometre hıza ulaşınca içeriden otomatik kapılar kilitleniyor. Alarm modülü devreye giriyor. Darbe sensörü var. Herhangi bir kapı koluna, kaputa, bagaja, cama dokunulduğunda 5 korna ve dörtler yanıyor. İkinci müdahalede 10, üçüncüde 15, dördüncüde sürekli bir korna çalıyor. Ve biz bu araca 4 tane cihaz taktık. Cam modülü, ayna modülü, sunroof modülü ve alarm OBD'den oluşan 12 özelliği olan hem 20 kilometrede kapı kilitleme hem de diğer 11 tane özelliğiyle araca güvenlik paketini sağlayan cihazımızı taktık. Ve bütün bu cihazlar soketli. Herhangi bir kablo kesme işlemi yok ve bu 4 tane cihazı şu gördüğümüz aracımızın kendi orijinal kumandasından faaliyete geçiriyoruz. Kapıyı kilitlediğimizde camlar, ayna, sunroof hepsi kapanıyor ve alarm OBD cihazımız devreye giriyor. Ve biz kumandadan istediğimiz gibi camları, sunroof'u, evet gördüğünüz gibi aracın içindeyim. 3 kere açma düğmesine bastım. Şu an sunroof'umuz evet açılıyor. Gördüğünüz gibi. Ve bütün bu özelliklere kendi aracımızın kumandasından hükmediyoruz. Ekstra bir kumanda yok. Ekstra bir işlem yok. Her şey kumandamız ve parmaklarımızın ucunda. İstanbul'dan gelen X-Trail sahibimize hayırlı uğurlu olsun diliyoruz. Cihazlar güle güle kullanması dileğiyle. Cihazlar 2 yıl birebir değişim garantili. Ona da ihtiyaç duymayacağınızın garantisi. Kısacası aracı satana kadar garanti diyorum. Çünkü 10 yıl 5000'in üzerinde araç ve bugüne kadar en ufak bir sıkıntı, sorun yaşamadık. Evet, benim Qashqai'm de burada. 2010 yılında aldım. 2010 yılından beri kullanıyorum. 2010 yılından beri cam ve ayna modülü benim arabamda takılı. Kendim güvenle kullanıyorum ve bütün araç sahiplerine de güvenle bunun montajını uyguluyoruz. İzmit'ten iyi günler. Tüm Xtrail camiasına sevgiler, saygılar.